Merhaba arkadaşlar. Annem merhaba demiyor size. Bugün su maymunlarımız var. Şişme havuzun içine koyduk ve bardaklarımız var. Bugün farklı farklı oyunlar çıkartmaya çalışacağız. Umarım beğenirsiniz. İsterseniz oynamaya başlayalım.
Abone.
Ona en son diyeceğiz. Tamam.
Ha, neyse tamam başlayalım.
Bardaklarımı alıyorum. Burada bu arada pet bardağımız var. Bunlarla dolduracağız daha rahat etmek için. Kendini istersen fazla zorlama anne. Ben çok değişik bir şey yapmak istiyorum. Sen ne yapmak istiyorsun anne?
Sen kendi kendine yap, ben de kendim yapacağım.
Tamam.
Tamam.
Peki.
Şu da kırılmış.
Hangisi?
Ha, şu da kırılmış neyse.
Onlar yere düşünce çatlıyor.
Bunları nereye? Kolumuzu tokuşacağız Gülcan.
<laughs> Tokuşmayız anneciğim.
Kalksam ne olur?
Kalkabilirsin istersen. Sıkıntı yok. Değil mi? Umarım devrilmez. Ve devrilmedi. Gerçekten şu an harika gözüküyor.
Ben seni geçmezsem gene. Bana da.
Burada yarışma yok yani. İstediğini yapabilirsin anneciğim. Anne masayı oynatma lütfen. Yoksa evi sen temizlersin. Diyeyim sana. Yani seçim senin. Oo, up, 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 up. <laughs>
Ne yok oğlum?
Sana güldüm.
Niye?
Bugün çok asisin.
Asık suratıma mı kuzum?
Diğer bardakları ne yaptın anneciğim?
Haydi bir tane. O ikisi de oğlum mu? Ben şu bardağı var ya bir tane onu getireyim. Dur.
Orada bir tane daha bardak vardı.
O kırık.
Kırık mı?
Kırılmış o.
Annem benden hızlı çıktı.
Bismillah, bismillah. Ali bu dökülecek.
Dökülmez, koy.
Olmuyor kızım. Dur, dur, bir dur Gülcan. Gülcan.
Tamam bırak. Ver onu bana.
Ama hep gidecek şimdi az aşağı.
Amacımız zaten oydu.
Hani seninkinin biri yok mu?
Benimkinin bir tanesi yok yani, bardağımı ne yaptıysanız.
Evet, tamam.
Ben de madem öyle
Ama ben de kazandım, ben kazandım.
farklı bir şey yapalım.
Ben kazandım. Gayrı ben koymayacağım.
Benimki de böyle olsun. Gerçekten de çok güzel oldu. Şimdi annemin kafasını aşağı doğru döküyorum.
Hayır Gülcan, kafasında değil.
<laughs> Hadi boşaltalım.
Değil.
Gerçekten de su maymunları harika bir görüntü. Rengarenk.
Çok seviyorum ya oynamayı. Ben en çok su maymunu oynuyorum.
Kadehlerimizi boşaltıyoruz.
Kadir. Ver. Nasıl görünüyor ala?
3 bardak.
Gördün
Ala nedir lütfen?
Ala diyeyim ya. Gördün mü Ali? Efendim.
Oh!
Onu bırak da şunu yap şimdi yine.
Ay tamam, ben pardon dağıldım.
Bana bağıracağım.
Kamera karşısında. Harika oldu. Annem toparlasın dursun yani. Aa, bunların diplerinde bir iki tane kalmış anne.
Gülcan.
Vallahi kalmış.
Beceriksiz Gülcan.
Bak gitmiyor.
Ali bir de ben şöyle oynayayım dur lan. Dur.
Aha gitti.
Gülcan mızmızlaştı sana.
Ama bunların dibinde kaldı.
Tamam ya benimki de niye... Ha, benimkinde de varmış. Neyse onları sonra hallederiz. Kaçmış birer kadar.
Neyse madem öyle öyle yapalım. Şimdi süs havuzun içine, süs havuz demişim, şişme havuzumuzun. Oo, bastım yerler.
Sen oyna, ben de böyle oynayacağım.
Kollarım gerçekten buz gibi değiyor. Şahane.
Benimki nasıl oldu kız? Kadehim güzel oldu ha.
Harika ya. Harika. İçi. Bugün oynamamız yeterli.
Benimki şunları da şey yapayım.
Kollarım bu arada ıslandı. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada bitti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Teşekkür.
Hoşçakalın.
Hoşça kal.